Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on üç Şubat Perşembe günü iki bin yirmi beş. Açtım fincanınızı. Şöyle görün. Sizi düşünen kişinin yüzü net çıktı. İri yapılı, boylu, poslu, otuzlu, kırklı yaşlarda bir erkek yüzü. Ama alacak verecek meselesinden, ama gönül meselesinden kendinize göre düşünün bu kişi kim? Sizi düşünen kişi. Maddi, manevi her konuda sizi düşünüyor ve aklından sizi geçiriyor. Araması da an meselesi. Çok güzel günler sizi bekliyor ama değişik duyguların içindesiniz. Bir helikopter çıkmış. Etrafınızda fırfır dönecekler sanki. Bir şeyin korkusunu yaşıyorsunuz siz. Yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz, o korkuyu içinizden atamıyorsunuz. Yolunuz açık, bir yola gideceksiniz. İki yere uğrayacaksınız. Bir yola gidip iki yola uğrayacaksınız. Dörtlü vakit size çok böyle uğur getirecek. Yani e, ayın dördü mü, on dördü mü? Dörtlü vakit size çok uğur getirecek. Zorlu zamanlar geçiriyorsunuz ama hak ettiğiniz yerlerde olacaksınız. Bir güç destek bekliyorsunuz birilerinden. Bir güç destek alacaksınız. Dibinizden dibinizden ayrılmayan kişiler var. Dibinizden dibinizden ayrılmak istemiyorlar, o da menfaat için. Elinizdeki avucunuzdakileri kimseye kaptırmayacaksınız. Sizi üzen, yoran bir şeylerin önüne geçeceksiniz siz. Tek taraflı. Aşkınız tek taraflı. Sevmediğinizi, sevmediğini yüzünüze karşı söylüyor. Sizi arkadaş olarak görüyor ve bunu kabul etmek istemiyorsunuz. Ve o kişinin hayatında biri var. Sevdiği ya da eşi var. Ve size sevmediğini söylüyor. Muhabbetinizin sadece muhabbet amaçlı konuştuğunu söylüyor size ama kabul etmek istemiyorsunuz bunu.
Tam bir at nalı çıkmış. Muradınıza çok yakınsınız. Sizin böyle kendi kan bağınızda olan biri evlenecek, sizden yaşça büyük. Sizden yaşça büyük babamı, annemi, artık her kimse birisi evlenecek. Korkularınızı yeneceksiniz. Şu an bakıyorum falan ama hiç durmadan şu an sallanıyoruz. iki dakikada bir, üç dakikada bir sallanıyoruz. Deprem oluyor. Çekimleri çok zor yapıyorum. Göz göze, diz dize önemli bir kararlar vereceksiniz. Enerjinizi gitgide gitgide yükselteceksiniz. Artık bir şeylere karar vermeniz gerekecek. Yüzünüze yüzünüze bakıp bir cevap bekleyecek biri var karşınızda. Yani ya evet ya hayır de gibilerinden. Sırtınızdan kendinizi hançerlenmiş gibi hissediyorsunuz. İşe başlama sevinci yaşayacaksınız artık. Bu haftanın böyle hafta başı gibi bir işe başlama sevinci yaşayacaksınız. Öyle bir el uzanacak ki size, yani hayatınız değişecek diyebilirim.
Çok böyle ağır bir laflar duymuşsunuz gibi. Kulaklarınızı tıkayıp yutmuşsunuz ama çok ağrınıza gitmiş. Bir bayan bir erkekten kaçıyor gibi. Şehrini değiştiriyor. Ulaşmasın diye. Ailesini de kaçırıyor. Artık her ne yaşandıysa. Her defasında aradığınız o telefon olumlu bir cevap alamıyorsunuz. Bu ailenizi mi arıyorsunuz, arkadaşlarınızı mı arıyorsunuz? Para konusunda e, istediğiniz cevabı alamıyorsunuz. Hayallerinizi yaşayacaksınız artık. Engeller ortadan kalkacak ve hayalinizi yaşayacaksınız. Çok sabırlı davranıyorsunuz her konuda. Sizin gibi geçmişteki kişi bir kişi daha bulamamış. Sizi beğenmiyorken daha beterin beterini görmüş sanki. Evleneceğim diyen bir kişi var ama evli, yani evliliğe hazır olmadığını düşünüyorsunuz o gencin, hanenizdeki gencin. Çok inat olduğu için. Siz kendi evinizdeki oğlunuzun mu kızınızın mı inadını biliyorsunuz aslında. Geçimi de zor olacak evlendiği zaman. Onun huyunu iyi bildiğiniz için. Size biri kolye getiriyor. Kolye boynunuza takacak. Bir türlü hiçbir şeye doyuramamışsınız karşınızdaki kişiyi. Ne paraya, ne gezmeye, ne tozmaya, ne tatile hiçbir şekilde doyuramamışsınız. Geçim derdini de unutmuş. Sanki böyle aşk derdine düşmüş bir bayan yüzü çıktı. Yani öyle böyle borçlar var. Hayatın zorluklarını çekiyor ama aşka böyle e, daha çok yoğunlaşıyor. Kafa aşka daha çok yoğun. Borçları sanki bir kenara atmış, aşka yoğunlaşmış, aramıyor, etmiyor, sormuyor diye. Her iki taraftan da yüzü gülmemiş. Hem maddi hem manevi.
İşinizi kaybetmişsiniz erkek izleyicilerim burada. Ya iş yeriniz kapandı, ya bir şey oldu, ya kapattınız ama şu an böyle e, boşta kalmak çok zorunuza gidiyor. Sizi yalnızlığa bırakan biri var yanınızda. Sizi yalnızlığa doğru boşluğa bırakmış. Ne yapacaksınız, ne edeceksiniz bilemiyorsunuz. Evet, her gelen bir yara vermiş maddi manevi size. Maddi manevi çok yaralar almışsınız. Kendi mesleğinizle ilgili bir iş bulamadığınız için başka bir işler yapıyorsunuz şu an ama işte memnun değilsiniz. Kendi mesleğinizdeki işlerden kesinlikle denk gelmiyor yapmak istediğiniz işlerle alakalı. Yaptığı hatalarla alakalı karşınızdaki kişinin bir açıklama yapmasını bekliyorsunuz. Sanki ağzında kilit var. Açıklama yapılmıyor. Size maddi manevi çok destek olacaklar. Hiç ummadığınız kişiler. Çok kalabalık bir ailesiniz ama biriniz uzaklaşmış haneden. Ayrılık boşanma olmamış ama haneden uzaklaşma var ya da şehir dışında çalışma var. Sorumluluklardan kaçma olayı var. Kendi hayallerinizi tek tek böyle harekete geçireceksiniz. Yüzünüze bakmayan kişiler size muhtaç olacak. Sizle çok fazla dostluk, arkadaşlık kurmaya çalışan birileri var. O da sizden güç almak için ya da yani menfaat için.
Bir gerilimler olmuş iş yerinde. Bir şeylerin farkındasınız. Otobüsle gelen bir kişiler var. Gidip karşılayacaksınız. Bir şeylerden kurtulmak istedikçe sizi böyle onun içine içine sokan biri var. Sevdiğiniz mi, arkadaşınız mı, akrabalarınız mı, artık her kimse. Borcumu ödeyemeyeceğim diye korkuyorsunuz ama ödeyip gideceksiniz artık. Her adımınızdan bir mutluluk duyacaksınız. Yaptığınız bir şeylerden. Evet, kardeşlerinizle de çok küssünüz. Kırgınlıklar, dargınlıklar var. Parayı da bir tarafa alacak, verecek meselelerini de bir tarafa atmışsınız ama özlem duyuyorsunuz artık. Keşke bunlar yaşanmasaydı diye. Sorunu çözüyorum, hallediyorum diyen biri var karşınızda ama ortada bir şey yok. Çözdüğü hiçbir şey yok. Siz bir ev sahibinle ya da dükkan sahibinle bir sorun, sıkıntı yaşıyorsunuz. Ya tadilatla alakalı, ya kirayla alakalı, ya evi boşaltma ya da dükkanı boşaltmayla alakalı bir sorunlar, sıkıntılar yaşıyorsunuz. Üstünüzdeki o stresi atamıyorsunuz. Bir şeyi yaşamışsınız siz. O stresi atamıyorsunuz şu an. Ani bir yola gideceksiniz bir hafta içinde. Hiç akılda fikirde yokken bir yerlere gideceksiniz. Kendilerini çok fazla yüksekte görüyorlar ama karşınızdaki kişiler sizin gücünüzü görmüyorlar. Çünkü var demiyorsunuz. Var demiyorsunuz. Onlar sizde belirli bir şey var zannediyorlar. Sizin gücünüz daha fazla. Göz önünde bulundurmuyorsunuz. Yani belki konuta yatırım yapmadınız. Belki dükkana yatırım yapmadınız. Belki lüks bir araba almadınız. Yani onlar sizde bir şeyleri yok zannediyorlar.
Evinize böyle bir yerinize, dükkana veya evinize birilerini davet etmeye çok korkuyorsunuz. Bundan ne zarar göreceğim diye. Borçları yığmış, sizin üstüne çekmiş gitmiş biri var. Borçları sizin üstünüze yıkmış ve gitmiş.